Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber.
Nereden alacağız ya?
Kardeşlerimize, büyüğümüze, kardeşimize karşı bu dünyadaki son görevimizi yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Cenab-ı Hak merhume teyzemizi, Suudi Hanife teyzemizi, Bekir Beyefendi kardeşimizi rahmet eylesin inşallah. Bu manevi merasimle katılımıza dolayı hepinizden Allah razı olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Dünyaya ve ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi, şahitliğinizi kabul eylesin. Hasenata tebdil eyle Allah'ım. Günahlarını affeyle. Kusurlarını bağışla Allah'ım. Ya Rabbi bizlere hayırlı ömür, hayırlı ölüm, sağlık, afiyet, hayırlı evlat, hayırlı mal, bereketli kazanç nasip eyle Allah'ım.
Amin.
Kur'an-ı Kerim'in nuruyla maddi manevi dertlerimize devalar ihsan eyle Allah'ım.
Amin.
Uzaktan yakından bu merasime teşrif eden ve el açıp amin diyen.
Evet, muhtar cemaat buyurun.
Yavaş, yavaş, bir dakika, bir dakika. Acele etmeyin. Bekleyin.
Evet, ilerlesin ondan sonra.
Sahurda erken
Can, dur.